Değerli meslektaşlarım, Doktorclub Ödülleri'nde finalist olarak seçildiğimiz projeden bahsetmek istiyorum. Temporomandibular eklem hastalıklarının lokal etkenlerin ötesinde daha karmaşık bir yapıya sahip olduğu düşünülmektedir. Temporomandibular eklem hastalığının görülme sıklığı tüm dünyada artmaktadır. Bu artışların başlıca nedenlerinden biri olarak toplumlardaki stres seviyelerindeki artış gösterilmektedir. Bu projede eklem hastalıklarının etiyolojisinin daha net anlaşılabilmesi için inovatif bir metot kullanıldı. Diş hekimliği alanında dünyada ilk defa iki bin on sekiz yılında optik koherens tomografi yani O C T kullanılarak bruksizmin nörodejeneratif ve inflamatuar bir süreç olduğu tarafımızca tanımlandı. Finalist olarak seçildiğimiz bu proje yine dünyadaki ilk çalışma olup bu çalışmada O C T kullanılarak temporomandibular eklem hastalıklarının nörodejeneratif ve inflamatuar bir süreç olduğu tespit edildi. Bu araştırmamız da iki bin yirmi Mayıs ayında üç hafta gibi kısa bir sürede yayınlandı. Optik koherens tomografi yani O C T nedir? Retinal yapılar göz aracılığıyla dışa açılan ve beyinde olup bitenin özetini veren pencerelerdir. Bu retinal yapılar O C T ile değerlendirilebilirler. O C T, objektif değerler veren, radyasyon içermeyen, güvenilir, çalışma mekanizması ultrasona benzeyen bir yöntemdir. Peki O C T ile nörodejenerasyon ve inflamatuar süreç nasıl belirlenir? O C T ile retinal yapılar değerlendirildiğinde R N F L, G C L ve I P L gibi sinir tabakalarındaki incelmeler nörodejenerasyonu göstermektedir. Fotoğraflarda ganglion hücre tabakasının eklem hastası ve sağlıklı bireylerdeki karşılaştırılması görülmektedir. Ganglion hücre tabakası eklem hastasında daha fazla incelmiştir. O C T ile koroidal tabaka değerlendirildiğinde buradaki kalınlaşmalar inflamatuar süreci göstermektedir. Yine fotoğraflara bakıldığında koroidal tabakaların karşılaştırılması görülmektedir. Temporomandibular eklem hastalarında koroidal tabaka kalınlaşmıştır. Yani bölgedeki kanlanma artmıştır. Bu da bize inflamatuar süreci göstermektedir. Eklem hastalarında nörodejeneratif ve inflamatuar süreçlerin belirlenmesi hem teşhis hem de tedavi açısından önemli bir yere sahiptir. Bu nedenle tedavilerin başarılı olabilmesi için eklem hastalıklarını sistemik bir hastalık olarak kabul etmeli, aynı zamanda multidisipliner bir yaklaşım içinde olmalıyız. Temporomandibular eklem hastalıklarında O C T yönteminin hastalığın nedeninin anlaşılmasındaki etkinliği hem teşhis hem tedavi açısından önemli bir belirteç olması, dünyada yapılan ilk çalışma olması nedeniyle birçok çalışmaya öncülük etmesi, uzun süren ve karmaşık tedavilere akılcı bir yaklaşım sunması, ergonomik olması gibi özelliklerinden dolayı araştırmamızın inovatif ve özgün bir araştırma olduğunu düşünmekteyiz.
Araştırmamızı daha iyi yerlere taşıyabilmek için doktorclub adresine üye olarak iki bin yirmi Yenilikçi Diş Hekimi kategorisini değerlendirebilirsiniz. İlginiz için teşekkür ederiz.